Rahat ol al para bollar sana ne oldu olan oldu ki arabam yeni Anadolu İmparator el reggaeton yeah. Kafana vuruyor bam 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 olmadım hiç bırakanlardan dans ettirir herkesi bandana stilim pijamam hep fan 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 yeah. Kafana vuruyor bam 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 olmadım hiç bırakanlardan dans ettirir herkesi bandana stilim pijamam hep fan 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 yeah.
Uzun zamandır böyle oynamıyordum valla. Çok iyi geldi bana. Bu arada hangi oyuna girmişim ben ya? Birinci var, ikinci var, üçüncü yok oğlum. Oğlum aşağıda lavlar var. Sanırım birazcık tehlikeli bir oyuna girdik. Hemen birisine soralım. Şuradaki kız uzman sanırım. Kanki ne yapacağız bu oyunda?
Harfler verilecek ve en fazla kelime üreten kazanacak. İşte bu kadar.
Oo, çok eğlenceli bir oyuna benziyor. Hadi o zaman oyunumuz başlasın bakalım. Siz de o sırada bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Evet, harflerimiz geldi. Sanırım İngilizce kelime türeteceğiz. Ama bunu bana en başında söylemediniz ki ya. One dedik, bir tane now dedik, bir de bir kelime daha olabilir. Evet, şu önümdeki kız yaptı. Tamamdır. Bir tane de on diye bir kelime bulduk. Başka çıkar mı ki ya? Zaten 3 tane harf var. Şöyle süremiz bitene kadar deneyelim. Süre doldu. Şimdi lavlar yükselecek. Bakayım nereye kadar geliyor? Tamamdır. Sen orada kal, tamam mı? Daha fazla yükselmez umarım. Bu seviyeden sonra lav 12 blok mu yükselecek? Oha! Ayrıca harf sayısı da artıyormuş arkadaşlar. Artık şöyle salladığımız kadar bulacağız. Elaf diye bir şey yokmuş. Filea var mı? Oha, varmış valla. Bir de şöyle flae diye deneyelim. Öyle yokmuş. Fal desek, fal Türkçe zaten olmaz. Fel diye bir şey de yok. Allah, şu kız çok yükseldi. Tamam. Leaf'i bulduk. Leaf sanırım yaprak demekti. Tamam, şimdi düşünüyorum başka ne olabilir? Fela değilmiş. Fale'ye bakalım, o da değil. Of ya, süremiz çok azaldı. Son olarak şunu deneyelim. Olmadı ya, o da yanlış çıktı. Şu kız bizden daha da yukarıda. Allah, gerçekten de 12 blok yükseldi. Kız ayakların yanacak. Kıpkırmızı oldu vallahi durduğu yer. Bu turda da 10 blok yükselecekmiş. Ve harfler de 5'e çıktı. İşimiz daha da zorlaşıyor. Lip diyelim. Lip dudak demekti. Buradan ral desek. Ral diye bir şey yokmuş. Pal diyelim. Tamam. Pal doğru çıktı. Birkaç tane daha bulmam lazım. Parıl değilmiş. Başka ne olabilir? L ile başlayalım. Lira desek. Aha, lira. Tamam, bu Türk lirası olması lazım. Neyse, bulduk işte onu da. Şurada pilar diyelim. Pilar da doğru çıktı.
Tamam, gayet güzel gidiyoruz. Şu an bayağı bir yükseldik. Son 4 saniye kaldı. Rally olmuyor. Şuradan pali zaten yapmıştık. Of ya, heyecanlandım son anda. Şu kıza bak, nasıl bir anda yükseldi. Az önce yanıyordu neredeyse. Vallahi yeni başlayan birisi olmama rağmen bayağı bir kelime buldum işte. Gayet de güzel gidiyorum. Şimdi X'li mix'li bir şeyler geldi ya. Max olmadı. Rex'e bakalım. Tamam, Rex oldu. Rix yapalım. Bir de Meir yapalım. Oğlum ya, buradan hiç kelime çıkmıyor. Sanırım bayağı zor burası. Tamam, Merix yaptık. Bu arada siz de bulduğunuz kelimeleri aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Şuradan yeni bir şey denedim. Aha, Rim de oldu. Riye denedim, olmadı. Riyem denedim, o da olmadı. Mary'i denemiştik zaten. Son 5 saniye kaldı. Bu çok saçma oldu, bunu okuyamam bile. 2 saniye kaldı, son bir kelime daha denedim, olmadı ya. Oğlum biz bayağı aşağıda kaldık. Anam, lavlar geldi. Vallahi sıcaklığı vurdu alttan alttan. Çok korkuyorum. Bu turu çok iyi geçmem lazım. Çünkü bir sonrakinde 15 blok yükselecekmiş. Tamam, hızlı hızlı bulmaya başlayalım hadi. Set yapalım, olmadı. Set. Heh, üzgün olan set, tamam bulduk bir tane. Bir tane daha yapalım. Sav olmadı. Save. Evet, save kaydetmek. Bir de saved yapalım. Kaydedildi. Tamamdır. Buradan desa yapalım. Desa olmadı. D ile başlayan das yapalım. Das yapalım. Bir şeyler yapalım. 15 saniyemiz kaldı arkadaşlar. Tamam, sakin sakin ilerlemem lazım. Sıva yaptık. Sıva olmadı. Bunu denemiştik zaten. Saya yaptık. Heh, saya oldu. Saya ne demek oğlum ya? Bayağı iyi salladım. Sadev yaptım. Olmadı ya, fazla yükselemedik. Allah'ım inşallah yetişmez bana kadar. Anam geliyor, vallahi geliyor. Tamam, kal orada kal. Kaldı orada. Vallahi çok az kaldı bana gelmesine. 18 blok mu? Vallahi bu sefer kesin nane yedik ya. 8 blok yükselecekmiş. Bir sürü de harf verdiler. Tamam, hızlı hızlı yapmaya başlayalım. Pes dedik, pay dedik, ödemek. Buradan bas dedik. Oha, iyi gidiyoruz ha. Buy dedik, buy da doğru. Yas dedik, yas olmadı. Yas Türkçe çünkü. Buradan P ile başlayan pes dedik yine. Ama 2 S ile. Vallahi doldu. O zaman bas da 2 S ile olur. Oğlum gayet güzel gidiyoruz. Bayağı bir yukarıya doğru yükseldik. Yap dedim, o da oldu. Yas olmadı. Son 5 saniye kaldı. Vallahi her şeyi denedim. Başka ne olabilir ki? Spa diyelim. Aha. Vallahi son saniye buldum ha. 3 blok 3 bloktur yani. Allah, lavlar geliyor. Son 3 kişi kaldık bu arada. Bakalım bu turda kaç blok yükselecek? 21 blok mu?
Oğlum vallahi yandık ya. Hızlı hızlı yapmaya başlayalım. Lop dedim, oldu, tamam. Nop diye bir kelime vardı, tamamdır. Şöyle deneyelim. Bu olmadı. Nol deneyelim. O da olmadı. Pol dedik. Tamam oldu. Bir tane de şöyle deneyelim. Vallahi o da oldu. Oğlum çok hızlı yükseldik ha. Gayet güzel gidiyoruz. Şöyle deneyelim bir de. Vallahi da varmış ha. Öyle bir sallıyorum ki şu anda. Hepsi doğru çıkıyor. Nol deneyelim. Nol diye bir şey yokmuş. Başka ne olabilir? Nel deneyelim. Oğlum süre bitmiş. Ama şu anda ben de en yukarıya kadar çıktım. Bu turda yükseldim. Birinci olma şansım var arkadaşlar. Gayet güzel gidiyoruz da. 25 blok ne demek ya? Ben nasıl 25 tane harfli kelime bulacağım şimdi? Tamam hadi yapalım hızlı hızlı. Lon dedik, olmadı. Lone dedik, o da olmadı. Aha oldu. Vallahi da oldu. Mole dedik. Mole de oldu. Çok iyi gidiyoruz. Birinci olacağım galiba arkadaşlar. Ama onlar da hızlı çıkıyor. Var ya şu oyun Türkçe olsaydı sizi şimdiye mahvetmiştim. Mol de doğru çıktı. Başka ne olabilir? Başka ne olabilir? Neol dedik. O çıkmadı. Son 5 saniye kaldı. Neom diye de bir şey yokmuş. Neo da olmadı. Ya hiçbir şey olmadı ya. Yine en aşağıda kaldım. Allah geldi. Lalar geldi. Anam vallahi yandım. Ayaklarım. Anam yanım. Yandım ya. Yanmadım. Yandım ama oyun bitmiş ya. Hemen sonuçlara bakayım. Şunun yüzünden birinci olamadım arkadaşlar. Mahvedeceğim seni kızım, görürsün.
Fıtı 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 fıtı.
Nasıl da hızlı koşuyor. Yakalayamadım valla. Neyse arkadaşlar, bir sonraki oyuna geçelim de artık orada birinci oluruz, ne yapalım? Yeni oyunumuz başladı ve ilk harflerimiz de geldi. Buradan fan çıkıyor. Yani eğlence anlamında işte. Ama başka bir kelime çıkıyor mu ki acaba? Bence çıkmıyor ama birazcık deneyelim bari.
A few moments later.
Son 3 saniye kaldı. Vallahi bütün seçenekleri denedim ama hiçbirisi olmadı. Şimdi diğer tura geçebiliriz. Zaten lav ilk turda fazla yükselmiyordu. Bakalım yeni harflerimiz ne olacak? Bu seviyede 6 blok yükselecekmiş. P, A, L, Y var. Pal diyelim hemen. Bir tane yal diye deneyelim. Olmadı. Allah, bunlar yukarıya çıkmaya başladı. Pali diye denedim, oldu. Yapli diye oldu, olmadı. Oğlum ya çok kötü salladım bu sefer. Tamam, L ile başlayalım bir de. Lap deneyelim. Oha, oldu. L deneyelim. O da oldu. Oğlum çok iyi gidiyoruz. Son 12 saniye kaldı. Şöyle bir şey denesek. Bu da olmadı ya. Herkes kaldı galiba burada. Bu da olmadı. Bir de layıp diye bir şey denedik. O da olmadı. Oha, P deneyelim.
Tamam oldu. Sonunda yükseldim ha. Şu anda birinci falan sayılırım işte. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi yeni harflerimiz gelsin bakalım. Bu turda lavlar 12 blok yükselecekmiş. Hemen denemeye başlayalım bakalım. Dev diye denedik, oldu. Del diye deneyelim, o da oldu. Gayet güzel. Delo diye ben de duymadım ama olsun, denemek lazım. Vel olmadı, vedo da olmadı. Oğlum ya bu kelimeler çok saçma yerlere gidiyor. Sallıyorum işte öyle. Tamam bu da olmadı. Başka bir şey deneyelim.
2 hours later.
Son bir saniye ve bitti ya. Oğlum şu arkamdaki kız da son anda çıktı. Ama bu sefer birinciliği ona kaptırmayacağım. Şimdi yeni tura geçiyoruz. Bu turda da bloklar 14 tane yükselecekmiş. Gittikçe artmaya başladı. Tamam, hızlı hızlı kelime öğretmem lazım. Set diye bir kelime vardı üzgün anlamında. Bir de şöyle denedik, olmadı. Ha, bu daha önce gelmişti. Save çıkıyor. Bir de save it çıkıyor. Bu da kaydedildi anlamında. Gayet güzel gidiyoruz. Dev vardı. Devi de yaptık. Des diye deneyelim. Olmadı. Başka ne olabilir? Vade. Vade Türkçe oğlum, olmaz böyle ya. Vades de olmadı. Sedavo. Oğlum bunlar çok saçma <laughs> kelimeler, olmaz tabii ki ya. Bu da olmadı. Başka ne olabilir? Aslında bir tane daha bulsam çok güzel olacaktı ya. Son bir saniye ve bitti süre. Neyse en yukarıda ben varım şu anda. Aha, şu geçen tur birinci olan kız var ya. O çıktı galiba oyundan. Ne oldu? Korktun tabii benim birinci olduğumu görünce, değil mi? Şimdi 5. seviyeyi oynayacağız. Sır diye bir kelime İngilizce'de de varmış ya. Tamam güzel. Sot diye bir şey varmış. Onu da yaptık. Tasır, tasır ne oğlum ya? Türkçe'de de anlamı yok bunun. Tamam, rıs diye de yokmuş. Başka ne olabilir? Bu da değil. Allah, şu kız beni geçti. Oğlum şu kız beni geçti. Star buldum. Bir tane daha bulmam lazım. Birkaç tane daha bulmam lazım. Oğlum bu kız nasıl yükseldi bir anda? Tamam, sakin olmam gerekiyor. İsta da yokmuş. Ben niye kelime bulamıyorum ya? Star. Tamam, star'ı buldum. Astır diye bir şey denedim. O da olmadı. Başka? Aha, bu oldu. Ya of ya, kız beni geçti. Bu sefer birinciliği kesin vermemem lazım ya. Lavlar da yükseliyor. Son 2 kişi kaldık arkadaşlar. İngilizcemin çok iyi olmamasına rağmen sallama yöntemlerimizle devam ediyoruz. Şimdi yeni harflerimiz geldi. Hızlı hızlı denemeye başlayalım. Bu turda benim kesin birinci olmam lazım ya. Çünkü lavlar çok fazla yukarıya doğru yükselecek. Şöyle deneyelim hızlıca. San diye bir şey yokmuş. Sese bakalım. Ses de yokmuş. Sene bakalım. Aha, sen oldu valla. Lavlar yükseliyor. Ola, oğlum kız oyundan mı çıktı? Yenileceğini anlayınca oyundan çıktı. Ama sonuç olarak birinci oldum. Yani şu anda tek başıma yarışıp birinci olmuş gibi görünüyor olabilirim. Ama önemli olan birinci olmak.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.